Şöyle bir soru soracağım. Onun için düşündüm şöyle bir an. iki bin yirmi ikinin en çok adını duyduğumuz bitkisi ne diye sorsam sanırım büyük çoğunluğunuz ebegümeci der. Tabii ebegümeci dememizin de bir nedeni var. Arkamda görüyorsunuz Elif Buse Doğan ve Serkan Çağrı'nın meşhur ettikleri bir türkü bu. Ebegümeci. Açıkçası ben de türküyü dinleyene kadar ebegümecinin adını duymamıştım. Gerçekten duymamıştım ama birçoğumuz da bilmiyorduk. Tabii şarkı milyonların diline dolanınca her gün adını da mırıldanır olduk. Ebegümeci, ebegümeci, ebe... Nedir acaba bu ebegümeci? Ne işe yarar? Her gün, hemen her gün ebegümecini kullanıp cildine yarar sağlayan da var, saçını güzelleştirenler de var. Tabii kadınlardan bahsediyorum özellikle. Öksürüğe iyi geldiğini söyleyenler de var. Tabii biz de boş durmadık. Beyaz Ana Haber olarak dediğim gibi Elif Buse Doğan'la Serkan Çağrı'nın dilimize doladığı ebegümecinin faydalarını sizin için araştırdık.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.
Bu şarkıyla milyonların diline dolandı, herkes günde üç beş defa ismini zikreder oldu. Biz de tanıyan bilen var mı diye sorduk.
Ebegümeciyi duyduk.
Şarkı olan galiba.
Ebelerin ilacıdır ebe gümeci.
Evet, şarkılara konu olan.
Evet, duydum.
Peki ne işe yaradığını biliyor muyuz?
Hayır, bilmiyorum.
Ebe gümecini aslında herkes duymuştur fakat bunu bilen, tüketen kişi sayısı çok azdır.
Duydum ama hiç kullanmadım.
Yok, duymadım. Peki şarkısı var ya bir tane, onu duyduk mu?
Onu duymuştum.
Duydum.
Ne peki ebegümeci?
Yemek çeşidi olması lazım.
Ne işe yarıyor?
Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ebegümeci aslında hepimizin çok düzenli olarak haftada bir kez tüketmesi gereken bir sebze.
Sporcular tüketiyor galiba.
Ebegümeci cildi yenileyip yaşlanmayı geciktiren, diş eti problemlerinden sindirim sistemi rahatsızlıklarına kadar pek çok derde deva olan bir ot.
Ebegümeciyi biliyor musun?
Hayır.
Peki şarkısını duydun mu hiç?
Hayır.
Hani bu langıdı lang lang langıdı.
Ha, onu duydum, evet.
Ebe gümeci şarkısını duydum. Evet, bununla ilgili bir şarkı var.
Şarkısı var.
Nasıl o şarkı? Langıdı lang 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 lang.
Samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe güveci.
Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe
İsmiyle şarkılara, türkülere konu oldu ama bakalım faydaları ne kadar biliniyor. Şarkısını biliyoruz ama yararlarını hiç duymadık, değil mi?
Hayır.
Hayır. Şarkısıyla öğrendik biz de, bilmiyorduk zaten.
Faydaları nasıldır bilmiyorum ama çocukluğumdan beri yediğim bir e, ot.
Sağlıklı mıyız peki?
Evet, sağlıklıyız. <laughs> Evet.
Bu yemek bile oluyor.
Saça falan da iyi geliyormuş.
Her şeye.
Sebze yemeği yapılıyor.
Yemek yapabiliriz. Böyle zeytinyağı, biraz soğanla kavuralım. Üstüne sarımsaklı yoğurt dökelim. Bakın her açıdan besleyici oldu. Birazcık kıyma koyup içine çorba yapabiliriz.
Yemeği de yapılan, saça da sürülen ebegümeci otu bu kış döneminde öksürüğe de iyi geliyor.
Kış başladı, hastalık kapıda, hatta evlerimizin içinde haftalardır bütün aileler hastalıktan yatıyor. Çoluk çocuk herkes çok kötü, ıhı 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 öksürüyor. İşte öksürüğe çok iyi gelir.
Ebegümeci bir ottur. Adama yarar.
Mesela şu anda evinde hasta olanlar ebegümecini hemen alsınlar. Direkt bu besinin çayını yapsınlar. Ama çayda şöyle bir ayrıntı var. Sıcak bir su alalım. İçine koyalım ebegümecini çiçeğiyle, kendi yaprağıyla birlikte iki üç dakika bir demlensin. Hatta içine biraz daha limon katıp C vitamini seviyesini artırabiliriz.
Ebegümecini duymaz olur muyum? Acayip sevdiğim bir ottur. Haşlayıp güzel kısırın yanında muhteşem olur.
Herkes diyor ki ateşim var. Ebegümeci ateş düşürmeye çok iyi gelir. Solunum sistemini gerçekten iyileştiriyor. Bağışıklığımızı güçlendirir.
Yemeğini bile yapanlar var yani.
Saça bile sürülüyormuş.
Öyle öyle.
Faydalarını çok iyi bilmiyorum ama gayet sağlıklı olduğuma göre herhalde faydasını görmüşüm demektir.
Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.